Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Şu an bugün size akvaryum yapımını göstereceğim. Crash'ıma gireyim. Şöyle bekliyorum. Arkadaşlar. Şimdi ben size bir yer bulayım. Şöyle yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bir yer bulacağız. Şöyle. Hı. Burayı yeterli. Şimdi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi kare camı alın. Şöyle şey yapın. Koyun etrafına. Şöyle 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 yapın. Şöyle kayayım ben, şuraya yanlış yaptım. Şöyle arkadaşlar ben biraz değişik yapacağım. Şöyle akvaryumumuz biraz büyük olacak. Şöyle yapayım arkadaşlar size. Şöyle uçma yeteneğimi yapayım. Hı. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şöyle gideyim ben. Böyle şey arkadaşlar. Ben bir keresinde yapmaya çalıştım. Kuzenimle birlikte oynuyorduk. O yüzden yapamadım. İşte ben de şimdi yapmaya çalışacağım.
Babamın telefonu ne yapıyorsun?
Sonra şey şu kumlara gireyim. Şöyle. Şöyle koyacağım. Şöyle çok koymam lazım. O yüzden şu öyle yapacağım şeyimi. Şöyle biraz yapmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar şuraya biraz koyayım. Şöyle. Sonra bu videoyu YouTube'a açacağım. Bence çok güzel olacağını düşünüyorum. Ama hayırlısı inşallah güzel olur. Şöyle arkadaşlar girelim. Şu camı, kare camı alayım. Şöyle devam edeyim. Yaparken de şey nasıl desem yaparken biraz uğraştırabilir arkadaşlar. Ben şuraları kesmek istiyorum. Böyle bir yer oldu. Şöyle gideyim bir uçayım. Şöyle ortayı yapayım. Arkadaşlar biraz yükseğe çıkmayın çünkü yani beni izlerseniz yapabilirsiniz. Bunu yapmak bir gün iki gün sürmüş bende. Bir keresinde yapmıştım. Bir gün iki gün süre sürmeyecek herhalde bu küçük yaptığım için. O yüzden arkadaşlar bence güzel bir video olacak. Şimdi şöyle koyayım.
Yükleyemeyen, yükleyemeyenler var. Bu paralı bir oyun. Onlar için internete girenler var. Şöyle. İnternete girin yüklemek için. Şöyle. Ha. Arkadaşlar şöyle her yerine, her yerine değil de bir şey şu kenarlarına şöyle şöyle böyle şöyle biraz büyük şey olsun. Şöyle bayağı büyük yapacağım. Küçük dedim de büyük yapmak aklıma geldi. O yüzden işte büyük yapmak istiyorum ben de. Evet, şimdi ben Kuzeyim bana bir şey diyecekti. O yüzden duruyorum arkadaşlar. İşte ben şöyle bir bir tane daha ileri atayım. Herhalde olmuştur. Bir tane daha attım yeterli arkadaşlar. Şöyle şöyle çıkayım. Şöyle okey. Şöyle böyle buran yapayım. Arkadaşlar akvaryumu yaparken kapı yapmayacaksınız. Yani kapı yapmanıza gerek yoktur. Buraya girmeyeceksiniz tabi. Dışarıdan bakacaksınız. O yüzden kapı yapmanıza gerek yoktur. Ama ben kapı yapabilirim belki. Onu siz isterseniz kapı yapmayabilirsiniz. Arkadaşlar bir de bunun... Evet, kuzenim bir daha bir şey sordu. O yüzden durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Ben şuradan şöyle yapayım. Bunun bir tane Minecraft'ı var arkadaşlar. O da ücretsiz bir oyun. Ama onda böyle camlar falan yok. Onda sadece... Evet arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Az kaldı akvaryumumuzu yapmamıza. Şöyle bir yer yaptım. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben eski evim, ben bir keresinde ev yapmıştım. Onun gibi yapacağım aynı. Şöyle üstten yapacağım. Tavanını da yapacağım arkadaşlar. Şöyle. O ev bir gün, yani bir gün yassı durmuştu. Şöyle yapayım arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar bunu yaparken yapacaksınız ki şuna giriyorsunuz. Neredeyse böyle bakıyorsunuz. Şöyle kitapçığa girdiğinizde zaten şu kare görünümü çıkacak. Bunu da ev yaparken kullanıyorsunuz. Bu cam oluyor, bu da kare cam oluyor böyle. Anladınız arkadaşlar. İşte böyle bir oyun var bu önümüzde. Arkadaşlar oyun güzel yani. Ben oyunu çok beğeniyorum. Ne var?
Oğlum yapıp durma lan.
Şimdi şöyle şeyler yapıyorum. Camları yapıyorum. Yaptıktan sonra da içine ahtapot, balık ne varsa koyacağım arkadaşlar. Suda ne varsa o şey yosun falan işte öyle koyacağım. Çok güzel bir şey olacağını zannediyorum. Bence güzel bir şey olacak. Yarısını yaptım. Şöyle şöyle böyle böyle yapalım. Şöyle. Arkadaşlar bir de ben bir video izlemiştim.
Efe bu pazartesi okul açılıyor.
Evet. Sonra şu Steve'in resmini yapmışlar. Hani, hani mavili adam var ya. Onun resmini yapmışlardı. Ha işte öyle olduğu için de şey ben de izledim, yapmaya çalıştım ama yapamadım. Size eğer izleyen varsa yapabilirsiniz. Ben şimdi akşam oldu. Bir dışarıya şey yapacağım. Hı. Neydi o? Yasak. Şöyle şuraya yanlışlıkla koydum. Şöyle şunu yapayım. Şuna yasak koyayım şöyle arkadaşlar. Uykusu gelmiş bu adamın. Şöyle uyuyayım biraz. Uyudum. Şöyle sabah olmasını bekliyorum. Heh, kırabilirim arkadaşlar yasağı. Şöyle. Arkadaşlar sıkamazsanız şöyle yapın. Şöyle uzasın arkadaşlar. Hop. Şöyle. Böyle yapıyorum arkadaşlar.
Efe ben yumurta yapmak için bir sürü tavuk koyacağım.
Hı. Benim arkadaş da bir kere yaptı. Onun videosunu görmüşsünüzdür. Göreceksiniz yani. Doruk kardeşim var bir tane. O işte. Doruk Karadişi'ye bir tane kuzenim var.
Minecraft akvaryum yapıyordu o da aynı benimki gibi.
Yapımı. Yapımı yaz.
Yapımı yazıyordu. İşte siz oradan bakabilirsiniz. Minecraft akvaryum yapımı. İşte ben de onun aynısını yazacağım. Akvaryum yapımını yazmayacağım da küçük yazacağım. İşte öyle Doruk'un videosunu izleyip beğenebilirsiniz. Şöyle. Yanımda o da var. O da oynuyor. Benimle birlikte.
Arkadaşlar ben Minecraft'ın alasını oynuyorum bu arada. Size söylemiş olayım.
Evet, o da um, at yapmaya çalışıyor. Değil mi Doruk?
Evet. Lütfen alt yapanlar e, bir tane yorum yazsın. Alt yapmak için çok uğraşıyorum arkadaşlar ya. Lütfen yardım ederseniz. Sizin yardımlarınızla.
Kuzenim diyor ki az, az yapanlara şey yapın diyor. Um, yorum yazın diyor nasıl yapıldığını. Ben uğraşıyorum şu an diyor. Yapın ki diyor. Um, ben de bilebileyim diyor. Değil mi Doruk?
Aynen. Ben de bu arada yumurta yapmak, alt yapmak için bir sürü tavuk koydum.
Şöyle arkadaşlar. Evet.
Az sonra size göstereceğim arkadaşlar.
Gösterebilir. Az sonra o da çekecek video. Değil mi Doruk?
Evet.
Ben şimdiden çekmeye başladım işte.
Arkadaşlar benim bir tane videom var. O da akvaryum videosu. Yani ikincide biraz sıkıntı olmuştu da. Birinciyi izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. İkinci, ikincide bir tane sıkıntımız oldu. Ee, videoyu çekemedim maalesef. Çünkü acemiydim. Şimdi usta oldum arkadaşlar. Benim videolarımı izlemek için Doruk Karadiş aman e, mini, mini cevap akvaryum yapımı Doruk Karadiş aman e, üstte bir tane mini cevap mini cevap yazacak.
Akvar.
E, akvaryum yapımı yazacak. Ona tıklayın. E, Doruk Karadiş yazacak. E, en baştakini en baştaki en başta ona tıklayarak benim videomu iz, izleyip beğenirseniz ben de mutluluk diyorum arkadaşlar.
Evet. Yorumlarda yazın. Bizi beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Çok güzel olmuştur eminim yani. Şimdi arkadaşlar ben şasıyı yapıyorum. İşte güzel bir şey yaptım. Şöyle. Ben yanlış yaptım ya. Dur. Ha, şöyle arkadaşlar yapıyorum.
Yumurta mı çıktı?
Şuraya yanlış oldu. Şöyle kapatıyorum. Şöyle. Arada bir boşluk bırakacağım. Çünkü şey su var bir de. Su koyacağız ya. O yüzden koyacağımız için şöyle kırayım. Yanlış oldu. Heh. Koyacağım için sonra şöyle Şöyle arkadaşlar yapıyorum. YouTube açacağım bunu. Yani inşallah bizi izlersiniz arkadaşlar. Herkes bizi görsün arkadaşım. Lütfen.
Defacto'nun kendi mağazasında yok bacım bu.
Bir de ıı,
Merhaba arkadaşlar, Minecraft'a hoş geldiniz. Ben Doruk.
haluksuz.
Bugün Minecraft'ta yine devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft'ı Doruk arkadaşım yapıyor.
Ya Efe bir susar mısın?
Sonra işte ben yapı, yaptıktan sonra o da yapıverecek. Hemen yapacaktan sonra.
Biraz gelişim de öyle yap. Bu arada arkadaşlar ee, kameraya falan hiç gerek yok. E, bir tane e, Mobizen yazarak zaten e, hemen YouTube'a verebiliyorsunuz arkadaşlar.
Sizi YouTube'a şey yapmak için hemen açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben içeri gireyim. Şöyle şurada fazlalık oldu onları yapmak için. Şöyle yapacağım işte. Işığı yaptım.
Bir sürü tavuk yaptım ben.
Şöyle arkadaşlar. Şuradan çıkacağım. Şöyle arkadaşlar çıkın. Şöyle. Biraz delik bırakıp su yapacağım. Şöyle. Şöyle böyle. Arkadaşlar şimdi ben suyu alıyorum.
Kapat kapat.
Aldım suyu. Şöyle şunları kırayım da öyle olacak ancak. Çok uzak oluyor. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir yere de cam koyuyorum. Çünkü hemen çıkacak, o yüzden. Şöyle camımı alıyorum. Şöyle biraz su kasalım, su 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 su. Suyu kasalım. Mis gibi oldu arkadaşlar. Şimdi ben biraz balık koyacağım. Arkadaşlar balık koyulmuyor bu arada. Ben ahtapot koyayım en iyisi. Şöyle.
Ahtapotun içinden bir şeyler çıkıyor ya.
Şöyle arkadaşlar koydum. Şöyle arkadaşlar. Akvaryumumuz bitmiştir. Lütfen benim videomu izleyin. Çok izlerseniz çok sevinirim. Lütfen izleyin artık. Lütfen.